Bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ben Gazi Mustafa Kemal İlköğretim Okulu öğren- sekizinci sınıf öğrencisi Serdar Ünal. Projemin adı Farklı Yoğunluktaki Domatesler. Bilindiği üzere ülkemizde dağlık bölgeleri hariç bolca domates üretilmektedir. Bu üretilen domatesin yüzde otuzu fabrikalarda işlenmektedir. Bu fabrikalarda işlenen domatesin yüzde sekseni salça imalatında kullanılmaktadır. Bu yani salçanın ülkemiz ihracatında önemli bir rolü olduğunu gösterir. Bu salça ihracatındaki önemli hususlardan biri de e, içi dışı kırmızı yani tam olgunlaşmış domateslerin kullanılmasıdır. Benim bu projedeki amacım da e, dışı kırmızı ama içi yeşil de olabilen olgunlaşmamış domatesleri olgunlaşmış domateslerden ayırmak. Projemin hedeflerinden bahsetmem gerekirse, e, projemin hedefleri her şeyden öncelikle e, çevreye zarar vermeden, israfa yol açmadan e, sağlıklı bir şekilde bu işlemi gerçekleştirmektir. E, burada gördüğünüz e, işte bu benim projem. Bu ilk bölüm harmanlanmış olan domateslerin bırakıldığı yerdir. Buradaki e, yürüyen bant yardımıyla e, su dolu hazneye düşmektedir. E, Burada domateslerin bantlara ulaşması için sirkülasyon sistemimiz bulunmaktadır. Bur, şimdi oradan görün, yani görünmeyen yerden su akışı sağlanmaktadır. Buraya su dolumu ise aşağıdaki bir bölümden gerçekleşmektedir. Burada olgunlaş, olgunlaşmış domatesler daha yoğun olduğundan dibe batıyor. Olgunlaşmamışlar ise yukarıda kalıyor. Bu iki bant yardımıyla yani proje maketine eklemediğimiz ama geçici olarak sepet koyduğumuz bölüme aktarılıyor. Buradaki ışıktan bahsetmek gerekirse bu suyun yüksekliğinin yeterli olup olmadığını belirtiyor. Burada görün, görünmeyen ama iki elektrottan birincisinin altına düştüğünde su seviyesinin yeterli olmadığı söyleniyor ve şuradaki düğmeden su akışı sağlanıyor. Bu üstteki elektrota değdiğinde ise ışık sönüyor. Böylece yani su akışı da duruyor ve suyun yeterli olduğu söyleniyor.